Kan Kurtları. Kan Kurtları, yüce kurt adamlarının sonunu getirmek isteyen kötü kurt adamları tarafından kurulmuş bir örgüttü. Ve bu örgüt yüce kurt ruhunu ele geçirmek için suikastçı kurtlar yetiştirir ve yüce kurtların üstlerine gönderirdi. Ve yüce kurt ruhunu ele geçirmek isterlerdi. Fakir yüce kurt seçilmişti. Son yüce kurdu ateşlerin içinden kurtardığı sırada yüce kurt ruhu fakiri seçmişti. Ve fakir aniden gözü kararmış, açtığında ise bir ninja okulundaydı. Ve buradaki ninjalar yüce kurt ruhunu eğitmek ve her türlü olaya karşı hazırlamak için oradaydılar. Ve fakir ilk eğitimini tamamlamıştı. Hikayemize geçmeden canlarım, şu an like tuşuna basmayı unutmayın. Hikaye yazmak, oynamak ve editlemek gerçekten yorucu oluyor. Like sayılarını görünce ben gaza gelip bütün yorgunluğumu unutuyorum. O yüzden beğenmeyi unutmayın canlarım. Şimdi hikayemize geçelim. Buyurun müdürüm, beni çağırmışsınız. Neden beni çağırdınız? Bir sorun mu yaptım? Yine bir sıkıntı mı çıktı? Yoksa beni okuldan mı atacaksınız kurt adam olmadığım için?
Fakir, gizlemene gerek yok. Kurtlar Divanı'ndan bana mektup geldi. Senin yüce kurt adayı olduğunu biliyorum ve seni korumakla görevliyim.
Ne? <laughs>
Şimdi sana vereceğim bu madalyon seni kurt adam yaptığını söyleyeceksin. Şimdi bunu al ve bununla birlikte alfa kurt adam olacaksın. Ve arkadaşlarına da bunu söyle.
Ha, neden?
Çünkü bu madalyon öğrencilerin akıllarındaki soru işaretlerini giderecek. Çünkü sen çok fazla güce sahipken okulu kurtardın ve kendi gücünden vazgeçtin. Herkes senin insan olduğunu biliyor. Ve bir anda kurt güçlerinin olması onların garibine gidecek ve kafalarında soru işareti olacak.
Ha evet.
Bu madalyon onların kafalarındaki soru işaretini giderecek. Bu madalyon ile kurt adama dönüştüğünü söyleyeceksin. İçindeki yüce kurt adam ruhunu kimseye ama kimseye açıklamamalısın. Hazır olana dek. Hazır olduğunda ise zaten herkes öğrenmiş olacak.
Ha, tamam tamam öğretmenim, tamam tamamdır.
Hadi bakalım şimdi doğru derslerine. Ha bu arada Omega kurt sınıfından Alfa kurt sınıfına geçtin. Senin Kurt adam yeteneklerini daha iyi kullanman için eğitimler alman gerekiyor ve seni en iyilerin olduğu alfa sınıfa gönderiyorum. Bugün omegalarla son dersin olacak. Geceleri ise ninjalar tarafından götürülüp uzak doğu sanatlarında ustalaşacaksın. Orada insan bedenini, bu okulda ise kurt adam bedenini geliştireceksin. Çok önemli bir görev bu, yüce kurt adamlık.
Tamamdır efendim, tamamdır.
Şimdi doğru sınıfa.
Hemen şunu alıyorum. Tamamdır. Hadi bakalım şöyle. İşte bu. Hemen sınıfa gidelim. Koş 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 koş. Hop.
Usta! Beni çağırmışsınız usta. O büyük, o şerefli görev için mi seçildim? Lütfen seçildin deyin. Hayaliyle yaşıyorum.
Evet, sen seçildin. Kızıl Kan Cadısı yeni yüce kurt adayının bir kurt adam okulunda olduğunu gördü. Fakat kim olduğunu öğrenemeden büyüsü engellendi. Sen o kurt adam okuluna gidip yüce kurt adamı bulman, bize söylemen ve biz istediğimiz anda da onun işini bitirmeni istiyoruz.
Emredersiniz.
Seni seçtik. Çünkü en yetenekli kurt kızlarımızdansın ve kolayca içlerine sızabileceğini düşündüm.
Verdiğiniz görevi başarıyla ve en iyi şekilde yerine getireceğim usta. Bana güvenebilirsiniz. <laughs> Portalın hazır. Hadi bakalım.
Yolcu kalmasın. Kurt adam okulu.
Ah, sonunda kurt adam okuluna girebildim. Ah, geç kaldım zaten. Tamamdır, okul belgeleri burada. Çantamı da alayım. Ah, hadi gidelim. Ha? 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 <laughs> Derse geç kalmayalım. <laughs> Yüce kurt Buradasın biliyorum. <laughs> Merhaba müdür bey. Ben okulunuza başlayacak yeni kurt kızı.
Aa, hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Sanırım geç kaldın.
Evet efendim, otobüs geç kaldı. Buyurun, bu da belgeleri.
Tamam evladım, sen şimdi birazcık okulu dolaş. Ben sana sınıfını belirteceğim.
Peki efendim. Gidelim.
Gelen kız resimdekine benzemiyor. Ama gerçi kızlar sürekli saçlarını boyuyor. Bence bu.
Evet çocuklar, artık bu sınıfta okumayacağım.
Vay be! Demek ki sen şimdi alfa mı oldun?
Evet, bakın buradaki madalyon sayesinde.
Kurt güçlerini de mi kazandın?
Evet, kurt güçlerimi de kazandım, artık kurt adama da dönüşebiliyorum. Bakın artık alfayım, alfa.
Ha, madalyonu neden vermişler peki sana? Yani kıskandığımdan değil, merak ettiğimden neden verdiler ve böyle bir madalyonun olduğunu ilk defa duyuyorum senden.
Ay, ben de ilk defa duyuyorum. Süper kurtken her şeyi yapabilme gücüne sahipken dünyayı kurtardım. Ve bu okulu kurtardığım için bana bir ödül olarak vermişler.
Dünyayı kurtarmak için kurt güçlerini feda ettin bence, bu az bile.
Hah, aynen öyle, bir de o var. Aha, öğretmen geliyor, hadi girelim içeri. Bu sizinle işleyeceğim son ders çocuklar, sonra alfa sınıfına geçeceğim.
Ha, bizim sınıfta olmuyor musun? Bizim sınıfta nasıl olsun? Bizim sınıfta o kadar güçlü yetenekler gösterilmiyor. Ayda bir kere kurda dönüşüyoruz. Ondan da çok az alıştırma yapıyoruz. Kendimizi güçlendiremiyoruz ki.
Aynen öyle, o yüzden alfa kurt sınıfına gideceğim çocuklar. Ama yine bu okuldayım. Teneffüslerde görüşürüz artık. Hadi girelim.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Geçen gün çok güzel bir ders işledik. Diğer ay artık yeni kurt güçlerinizi öğreneceksiniz, nasıl kullanacağınızı. Ayda bir kere kurda dönüştüğünüz için sizlere kurt yeteneklerinizi ayda bir kere gösteriyorum. Şimdi kurt tarihine geçiyoruz. Bu arada fakir arkadaşınız bugün bu sınıfta son dersini işliyor. Kendisi artık bir alfa.
Nasıl olabiliyor efendim? O normal bir insan kurt değil miydi? Hatta normal insan da o.
Evet, bugün de konumuz olan kurt madalyonlarından bahsedeceğim. Fakirde bir adet kurt madalyonu bulunmakta. Ve o kurt madalyonları insanı kurt adama dönüştürüyor. Ve fakir de artık bir alfa kurt. Bu sınıfta olamaz çünkü kurt güçlerini daha iyi kullanmalı.
Oha, çok iyi. O madalyonu versene bana, ben de alfa olayım.
Hayır olmaz, o benim. Zaten sakladım, bulamazsınız.
Tamam tamam, arka taraf konuşmayın. Şimdi kurt tarihine giriş.
Kurt madalyonları nedir? Hemen yazın, çıkarın defterlerinizi.
Of ya, artık sen yazı yazmayacaksın. Sürekli kurt adamlara dönüşüp kurt adam güçlerini öğreneceksin ya.
Evet, çok çok heyecanlıyım.
Fakir o kurt madalyonunu sakın ama sakın kaybetme. Bak buradaki herkes omega alfa olmak için can atıyor.
İlk kurt adam.
Of ya, çok sıkıcı. Neyse, bugünden sonra artık kurt... Ha? Aa, bu kız kim? Ha? Nereye gitti?
Sessizlik.
Ay.
Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Bir sonraki derste uzunca bir yine yazı yazacağız. Ben de bir çay içeyim şurada.
Ah, nereye gitti acaba ya? Allah Allah. Of neyse, tamamdır. Allah Allah, nerede olabilir?
Ha? Sen?
Ha? Ne oldu be?
Sen bizim sınıfa mı geleceksin? Ha? Ah! Alfa sembolü var.
Evet, artık ben de alfa kurdum. Şimdi birisini arıyorum, seninle uğraşamayacağım.
Söyle bana pusula. Bana yüce kurdun yerini göster. Göster ki görevimi yerine getirebileyim. Ha? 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 Aha! Aha gidiyor. İzini kaybetmeden bulmam gerekiyor.
Sahte kurt seni. Bir de bizim sınıfa geleceksin. Gelme.
Sen ne diyorsun be, ne diyorsun?
Geri dur.
<laughs> Sakin ol betam, sakin ol. Hatta bir dakika. Senin hiç betan var mı? Alfayım alfayım diyorsun ama hiçbir betanın olduğunu görmedim.
Ha? Nasıl yani?
Bak şimdi.
Ha? Bunlar ne? Ne yapıyorsun be? Ay, ne oluyor?
Sen de ulu istersen. Etrafında hiç ama hiç betan yok. Sana alfalık konusunda ilk dersin olsun. Benden ücretsiz. Ne kadar çok beta kurdu olursa senin de o kadar gücün olur. Ve seni şurada yenmem 2 saniyemi almaz.
Ha? Ha?
Sen sahte, çakma alfa kurtsun. O madalyon olmasa sen bir hiçsin.
Ya hadi o zaman al gardını, göstereyim sana gücümü.
Hı? O halde tamam.
Gel bakalım.
Hop durun bakalım.
Ha? Ne oluyor be? Sen?
Sen benim alfama nasıl savaş açarsın? Bu kurt adam kurallarına aykırı. Okuldan atılmak istemiyorsan hemen geri bas.
<laughs> Bula bula bu betayı mı buldun? Kurt kız. İlk betan kurt kız mı gerçekten? <laughs> Acınası durumdasın. <laughs>
Hadi Alfam gidelim buradan. Çünkü burası ıslak ve çürümüş köpek kokuyor.
Tamam hadi gidelim. Sen kimsin ya? Seni bir kere gördüm ama bulamadım. Sen okula yeni mi geldin?
Evet, ben okula yeni geldim. Ve artık senin betanım. Beni betan olarak kabul ediyor musun?
Ay, ne yapsam ya? Ne yapayım? Kabul etsem mi ki acaba? Arkadaşlar sizce bu yeni gelen kızı betam olarak sürüme katayım mı? Yani zaten sürüm de yok ki, onunla birlikte bir sürü olacağız. Ay, bunu betam olarak kabul edeyim mi arkadaşlar? Kabul et diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 4 yazın arkadaşlar. Hayır kabul etme be, bu kimmiş diyorsanız arkadaşlar yorumlara 5 yazın. İlk betamın da kurt kız olmasını istemiyorum ya. Ama olsam bilmiyorum arkadaşlar. Ama dedi ki ne kadar çok betan olursa o kadar çok güçlü olursun. Bir uludu arkadaşlar, bir sürü kurt caydı etrafıma. Ay, bence kabul etmeliyim. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Gücüm artar. Daha sonra arttırırım bence ben betalarımı. Tamam kabul ediyorum.
Ah çok iyi. Artık benim de alfam var. Çok sevindim. Evet. Evet. Sanırım buldum. Yüce Kurt adayını buldum. Evet o olabilir. Ama tam emin olmam gerekiyor. O yüzden ustaya şu anlık haber etme. Sana haber ediyorum, haberin olsun, tamam mı? Durum raporlarını güncelledim. Yarın bir iki test daha uygulayacağım. Eğer yüce kurtsa bunu üstada bildirmen için sana haber edeceğim, merak etme. Tamamdır. <laughs> Şimdilik ben gidiyorum. Gözün açık olsun, dikkatli ol. Ve yüce kurdu bul ve bize getir. Tamamdır, siz merak etmeyin. O yüce kurttan ailemin intikamını alacağım. Gitti. Tamamdır.
Evet ninjalar. Bugün aramızda Yüce Kurt da var. Bugün Yüce Kurt içindeki kurt adamı çıkarmayı öğrenecek ve sizinle savaşacak.
Aa, hadi bakalım inşallah ya. Hey, şu içimdeki kurt adamı çıkarayım da şu bugün tartıştığım alfa kurtla güzel bir dövüşeyim.
Hayır, hayır. Bu gücünü böyle şeyler için kullanamazsın. Kendini geliştirmen ve sakinliğini koruman gerekiyor. Senin içindeki büyük bir güç ve bu büyük gücün büyük sorumluluğu olur.
Doğru diyorsunuz, doğru diyorsunuz.
Şimdi odaklanman gerekiyor. Ha, bir de bu büyük gücün peşinde olan kötü insanlar ve kurt adamları da var.
Bunlara karşı da tedbirli olmalısın. Gözlerini aç ve uyanık ol.
Ha? Kimler ya? Kimler benim peşimde ki?
Kan kurtları. Kan kurtları yüzyıllardır yüce kurtları avlıyor. Çok dikkatli olmalısın. Çok. Burada güvende olursun. Fakat kurt adam okulunda seni koruyamayız. Oradaki güvenlik de nasıl hiç bilmiyoruz. O yüzden kendi güvenliğini kendin sağlaman gerek ve uyanık ol. Gözünü aç.
Peki efendim, peki.
Şimdi odaklan ve kurt kulaklarını ve kurt kuyruğunu ortaya çıkar.
Peki, tamam o zaman şöyle, şöyle, hadi. Daha yeni ne oldu? Ne oldu?
Yüce kurt ruhuna ulaştın. Onu kontrol etmelisin. Kendine kontrol et. Sana dedim ki kurt kulakların ve kurt kuyruğunu ortaya çıkar.
Tamamdır, tamamdır usta. Hadi deniyorum.
Sakinleş, sakinleş. Sanki bir derede yüzüyormuşsun gibi. Kendini kurtluğa, kurt hislerine ve kurt duygularına bırak.
Tamam. Oh, nefes aldım. Hadi. Kurt kulaklarım çıktı. Ha? İnanmıyorum. Buradaki ineğin möğlemesini duydum. Ha! Ha, orada, orada. Oha! 10 kat daha iyi duyuyorum.
Normal kurtlardan tabii ki de güçlüsün. Ama eğitilmen gerekiyor.
Çok iyi. Şimdi kuyruğumda. Hadi bakalım. Hadi.
Sakin ol.
Tamam. Hadi. İşte. İşte bu. Ha? Ha! Bu ne? Oha! Uzakta. Aa, bak kelebek kuşu görüyorum. İnanmıyorum. Kurt görüşü. Gece kurt görüşü. Gerçekten çok iyi. Ama normale döndü.
Onları geliştireceksin işte.
İnanmıyorum. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Oha! Süper kurt hızımızı da aldık. <laughs> <laughs> Çok güzel.
Şimdi bu tapınağın etrafını 20 tur at. Her defasında daha da hızlanacak şekilde.
Olur. Hop şöyle gidelim.
Çok heveslisin çocuğum. Umarım Yüce Kurt'u memnun eder, Yüce Kurt seçilebilirsin. Ona aday olduğunu ve ölümcül bir aday olduğunu zamanı gelince söyleyeceğim. Fakat bu çocuk çok hevesli. Umarım kazanır. Ve kan kurtları umarım bunu fark etmez. Eğer fark ederlerse biz onu koruyamadan hayatını kaybeder. Neyse, kötü düşünceleri uzaklaştır ve şu anki görevime odaklanayım.
Fakir yüce kurt seçilmişti. Fakat kan kurdu örgütü onun peşine takılmıştı. Bakalım fakir bunu fark edip hayatta kalabilecek mi? Serinin devam etmesini istiyorsanız canlarım 1500-2000 like barajını geçmeye çalışalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.